Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte fosil egg açacağız. Fosil. Hemen kampa gidelim. Uyuma şeyi gelse de uyumayı da yapsak da ya. Uyuması da niye gelmiyor? Neyse hadi kampa gidelim. Hadi sana bir iyilik falan. Evet arkadaşlar, şimdi neyi alalım? Neyi alarak gidelim? Motosiklet. Aa, uykusu tam da geldi. Uykusu da geldi. Uykusunu yapalım biz önce. Bence uyku. Uyku. Şu arabayı silelim de çalmasınlar arabayı. Arabayı diyorum, motoru. Hı. Evet, şimdi getiriyoruz. Hatta dur şöyle yapalım. Bir kopya yapalım. Besle besle besle. Hemen şöyle fosil egg'imizi açalım. Evet, fosil egg'den bakalım ne çıkacak. Ay, çok merak ediyorum şu an. Bak. Abi çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Hadi. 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 Ne çıktı bir dakika. Lan! Aa! Aa! Bu ne? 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 Hemen diğerine bakmam lazım. Ne bu? Ne bu? Pet. Pet kısmından şöyle bakalım. Ya common'mış be. Common'mış be. Yakaga be. Yakaga be. Sevmedim seni kardeşim. Ya. Ben bir tane daha açacağım ya. Hiç sevmedim. Seni hiç sevmedim. Git buradan. Benim altı yüz yirmi liram mı var? O zaman biriktirelim abi. Yapacak bir şey yok. Biriktireceğiz. O zaman hemen şu petle birazcık kasalım. Hemen şurada bir durduralım. Ben bir şunu bir fosil egg daha açmak istiyorum. Bye. Evet arkadaşlar, bu sefer fosil egg'imizi hemen açıyoruz. Hemen alalım. Hemen alalım. Aldım. Arkadaşlar şimdi Berat var. O benim şey arkadaşım. Onu hemen yazalım. O video mu dedi. Evet, şu an videodayım. Hemen şöyle yazayım. Evet. Arkadaşlar şimdi fosil egg'imizi hemen bir biriktirelim. Bir şeyler verelim. O bana göre versin. Evet. Görmedi galiba. Bir daha yazayım. Ee, video şu an. Evet, bir daha yazdım. Video şu an. Evet. Video. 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 Evet arkadaşlar, galiba <laughs> anlamıyor. Neyse ben şu petimin şeyi gelene kadar. Aha, aha petimin şeyi geldi. Hemen hemen bir şey verelim. Yanlışlıkla yazıyordum. Ee, fit diyelim de şuradan kalk. Fit diyelim. Fit. Ne verelim? Ona ne verelim? Ne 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 istiyordu o, yemek mi? Yemek mi istemiştin senin canım fosil egg'im? Bak bu da Miraç. Onun kardeşi. Yani Berat'ın kardeşi.
Miraç. Bak bu Berat. Bu Miraç. Bir daha yazayım. Evet. Miça anladı. Berat anladı mı videodayım diye. Anlamıyorlar ki. Neyse. Evet. Bakalım hala görev gelmiyor. Niye gelmiyor? Berat niye görev gelmiyor? Hemen söyle. Miça dondu. Bak. Suratıma bak. Çıktı. Şimdi sen bak. Lan çıkmamış. Aşağıya mı indi o? Evet. Ben de donmuş. Onlar da şey gibi çalışıyor. Çalış, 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 çal. Çalışma. Neyse biz şuradan bir çıkalım bence ya. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Evet girdim. Girdim. Evet arkadaşlar. Bu mu? Bu mu görev? Görev bu mu acaba? Ben bu görevi pek şey yapamadım. Ama arkadaşlar çok merak ettiğim bir şey var. Acaba ne çıkacak? Ne çıkacak şu an? Onu en çok onu merak ediyorum. Ne çıkacak? Petimi kucağıma alınca şöyle oldu. Daha şey oldu. Daha daha yanlış. Petimi kucağıma alayım öyle gideyim. Evet petim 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 güzel petim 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 güzel petim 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 petim. Aa! Kardeşim ayıp oluyor bak burada yumurta var seni ısıran bak dikenli dikenli. Cıs. Yok bu arabadaydı, bunun tekerleğini patlatacağım. Cıs. Yokmuş ki. Neyse. Aa dragon. Gidin gidin siz öyle ride ride giderim. Ride petimiz yok. Anca fosil egg'imiz var. O da doğmamış bir yumurta. Kırılmıyor, haşlanmıyor. Niye böyle şeyler diyorum? Yumurtam sana çok iyi bakacağım. Bu arabaya binip yola çıkacağız falan demiş. Hadi. Ne kadar olacak? Artık bir olabilir misin? Ol artık. Ol artık. Bakalım ne kadar. Hayır hadi hadi hadi. Ben partiye gidemiyorum şu an. Petimi besliyorum. E, oldu bitti görev. <laughs> Bitti görev yani. Daha ne istiyorsun? Daha benden ne istiyorsun? Aa, free! Var ya petim az kala çarpıyordu. Aa. Kardeşim bak.
Yok ya, buraya gitmeyeceğim. Fosile kal. Fosile kardeşim bu. Ne kardeşim ya, artık sana oğlum demem lazım. Oğlum bak artık senin isminden tiyatro açmışlar. Tiyatro mu ne? Ne, ne işte açmışlar bir şeyler. Hop şlaps. Bir şey diyeceğim. Bak petim varken yüzüyorum. Ama petim yokken yürüyorum. Yokken. Yok ama ama yok ya, bu oyunda bir sıkıntı var. <laughs> Düzeltmişler. Ben tam gösterirken düzeltiyorlar ya. Ya sen ne biçim bir oyunsun? Oyuna oyun. Ama bak motorla bile gidiyor. Ama yürüyerek denize gitmiyor. Ben böyle işe ya. Böyle ya. Bak motorla gidiyor. Bak motorla. Heh, yemek mi istedi? Demek ki aç, aç olmuş, denizden çıkınca aç olur. Senin yüzünden bakta kalıyorum. Bak fosil fosil egg. Heh, burada. Hemen seni bırakalım. Sana bir yemek atalım. Al sana yemek. Bana görev istiyorum artık. Görev, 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 hadi görev. Bu kadarmış. Görev de bu yere kadar. Bir reset çekelim. Bakayım görev verelim. Reset çekelim, belki evden bir görev gelir. Evdeki görevleri daha çok seviyorum. Aa, aa evime biraz geldi. Ah, soygun yapıyorlar. Ah, burada. Evet. Evet, söyledim, bu sefer anladı. Evet arkadaşlar. Buraya efendim. Efendim. Evet arkadaşlar, görev gelmedik. Egg. Evet, uykum geldi. Egg. Egg, evet, egg. Ege, egg. Egg bas. Bastım zaten. Nereye gittin? Ben de mi gideyim? İstiyorsun? Al gittim. Hah, fosil egg'imi çıkartmam lazım. Bastım zaten. Bastım zaten. Bastım zaten. Bastım zaten. Bastım zaten. Bastım zaten. Tamam, petimde hala bir görev yok ki.
Abim. Buraya buna abi abi diyor. Abi da da mı? Da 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 bir dakika. Pet. Evet arkadaşlar, pet atar mısın diyor birisi. Kime diyor? Abi diyor pet atar mısın? Ben benim o, ben değilim. O benden zaten bir iki yaş büyük Berat yani. Berat benden bir iki yaş büyüksün, bunu biliyorum. Neden bana abi diyorsun? Bakalım trade atacak mı? At. Heh? Ne yaptı? Lan. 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 He, ben de fosil. Junior ya kardeş. Berat. Bir dakika. Şöyle geri. <laughs> Arkadaşlar diyor ki atar mısın diyor. Petini verdi ya, yanlışlıkla trade atacak diye petini verdi. Hemen şöyle falan attım ona petini. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Aa, bunu hemen duşa götüreyim. Evet arkadaşlar, şu an oluyor. School'a da gideceğim. Hayır, okula da gidiyor. Okula mı gitmek istiyorsun? Çok az bir görevi kaldı. Ben bir şunun görevini azaltayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birazdan galiba fosil günümüz geliyor. Geliyor mu artık? Geliyor mudur ya? Şu an merak ettim. Acaba gelecek mi? Bakalım ne çıktı? La, la, hayır, bakta kaldım lütfen. Lütfen öyle olma. Dur belki de yapayım. Tamam. Tamam. Dur seni hemen kucağıma alayım. Seni iyi beslemem lazım. Hadi bakalım olacaksın sen. Tamam, delirme, delirme. Kendime diyorum, kendime. Delirme. Alttan bak, üstten bak. Sen bir, sen bir, sen bir. Görev. Ya arkadaşlar, o zaman bir görev daha, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, pet geliyor. Pet geliyor, pet geliyor sonunda. Pet geliyor. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Atıyorum. Arkadaşlar iki tane açtım, bir tanesini. At şunu, at, at, boğacağım seni. Neyse. Hemen gideyim de. Ne yapayım biliyor musun? Şöyle bir fosil tarafına gideyim de. Heh, sen benden su istiyorsun. Ha, su istiyorsun. Vereyim mi ben sana? Ben sana veririm mi o peti? Ben sana o peti vermem. Pet. Pet. Pet shop. Pet. Ha. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.